Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mustafa, sizinle başka bir videoda karşı karşıyayız. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi etkinlik maçı oynayacağız. İsterseniz Worldwide Clubs Challenge oynayacağız bugün. Bir gol atın diyor. Bizim için basit bir şey. Rakibi göreceğiz. Ödül Gold Ball, altın top yani bir tane. Hemen maça başlayalım arkadaşlar. 4034, 1600, gerçekten çok büyük bir fark var arada. CSKA Moskova ile karşı karşıya geleceğiz. Ve ben takıma Van Dijk ve de Coutinho bu sıralar iyi oynamıyor arkadaşlar. Memphis Depay'ı koymayı düşünüyorum. Memphis Depay'ı da koyduk. Şimdi maça geçeceğiz. Maç yükleniyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu videoyu şimdi çekiyorum ancak 1-2 gün sonra önünüzde olacaktır, bilmiyorum. Bugün ayın 25'i, siz de büyük ihtimalle ya 26'sında ya da 27'sinde YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz. Ronaldo'nun vuruşuyla maç başladı. Dimitri Payet verdi pasını. Memphis Depay. Depay aldı. Rashford iyi kaçtı. Rashford kendini boşa çıkardı. Rashford ilerliyor kanattan. İyi orta gelir mi? Messi, onu atmalısın. Lionel Messi. Topu ağlara yollayan isim. Küçük enişte kafa golü atıyor. Nadiren atılan gollerden Lionel Messi topu ağlara yolluyor. Lionel Messi. Aferin küçük enişte. Ve 1-0 oldu. Vasin. Ronaldo hemen kaptı. Çok hızlı başlıyor maç. Ronaldo buradan iyi füzeleri vardır. Cristiano Ronaldo. Son anda Cristiano Ronaldo vurdu ve kaleci çıkardı. 90'a doğru giden topu kaleci böyle çıkardı. Ve korner atışını Dimitri Payet kullanıyor. Payet arka direğe doğru. Lionel Messi bir kez daha olur mu? Messi'yi çevirdi ancak olmadı. Ve şut bir kornerde, ölü bir pozisyon iyi bir pozisyona dönüşebilirdi. Dimitri Payet iyi ortaları var. İyi yere gönderdi. Lionel Messi vurursa belki tehlike olur. Messi vurdu direkt. Bugün Messi kafa gollerine çok yaklaşıyor. Birini attı, birini kaçırdı. Depay topa yetişemedi. Ve out. Kaleci out atışını kullanacak. Rakip takımın kalecisi. Bence kısa pas oynayabilir arkadaşlar. Ancak uzun topu seçti Akıfev. Van Dijk uzaklaştıramadı. Van Dijk'a doğru Skriniar'dan Skriniar, Van Dijk, Depay, Depay verdi. Rashford etkili oynuyor. Marcus Rashford iyi geçti rakibini. Pardon, geçemedi. Ginter alır mı? Alamasın. Out touch arkadaşlar. Pardon. Dilim sürüştü. Dimitri Payet. Payet verdi pasını. Rashford iyi kaçtı. Rashford'un sol ayağında ara pası geçer mi? Geçti. Offside yoktur umarım. Top ağlara gitti ancak bayrak havada galiba sanıyorum. Ronaldo az bir farkla offside.
Gerçekten güzel bir gol oldu ancak Ronaldo bir adım veya iki adımla offside'da arkadaşlar. Akinfeev kullandı. Mesut Özil onu karşılar. Çok net. Rashford'la iyi paslaştı Mesut. Mesut iyi denemeleri vardır. 1, 2, 3. Mesut vurdu son anda kaleci. Rashford çevirirse gol olur. Ve boş kaleye Cristiano Ronaldo. Ronaldo özel hareketini yapıyor. Ronaldo. Topu ağlara yolladı Cristiano Ronaldo. Bir Messi, bir Ronaldo. İki dünya yıldızı da bugün coşuyor. Shalov başlattı. Ronaldo basıyor. Vasin. Şimdi Dimitri Payet, Vlasic. Vlasic'ten iyi bir hareket ancak Payet kapamadı. Payet dalıyor. Oblovic'ten Sigurdsson. Sigurdsson, Memphis Depay. Depay. Rashford'un kaçması gerek. Rashford iyi kaçtı. O top Rashford'undur. Ben Rashford'u iyi tanırım. Haydi Rashford, ancak olmadı Rashford. Rashford basıyor. Yardımı ikili baskıdan sonuç gelir mi, geldi. Memphis Depay, ikisi de çok hızlı. Depay geçerse tehlike doğar. Depay ara pası ve Ronaldo karşı karşıya topu ağlara yolladı. 3 oldu, 3. Ronaldo ikinci golünü attı. Ronaldo hat-trick'e koşuyor. Ronaldo'ya sadece hat-trick için bir gol gerekiyor. Cristiano Ronaldo baskıyı yapıyor. Bugün Ronaldo çok iyi oynuyor gerçekten. Bir top daha kaptı Cristiano Ronaldo. Döndü Lionel Messi'ye. Messi buradan iyi şut çıkarır. Lionel Messi çok iyi vurdu gerçekten Messi. Messi de ikinci golünü attı. İki dünya yıldızı da hat-trick'e koşuyor. 4-0 oldu. Bir offside'dan golümüz var. Ve 4 gol, toplamda 5 gol. Ronaldo, Vlasic, Payet, Vlasic alamadı. Ay pardon, Payet alamadı. Haydi Depay soktu ayağını aldı. Ve uzun toptan Messi iyi gördü Rashford'ı. Rashford kafayla indiremedi. Ancak topu kapmayı başardı. Ronaldo hat-trick mi? Ronaldo rakibe çarpan top kornere gidiyor. Ronaldo kızıyor hat-trick yapamadığı için. Ve korner vuruşunu kullanacak Payet. Payet iyi gönderdi içeriye Dimitri Payet. Ronaldo'nun iyi kafaları vardır. Ronaldo vuramadı. Ancak Didier Maradona iyi vurur. Didier Maradona olmadı. Ronaldo da vuramadı. Oblayo uzaklaştırmayı da... Hayır, Mesut. Mesut'tan büyük bir hata. Şalov geldi. Şalov arkaya döndü. Çok kötü bir yere döndü. Karpov'da kaldı top. Vasin'e oynadı. Vasin. Fazla tuttu ayağını Bestrovic. Obliakov. Obliakov'dan Vlasic. Gal Van Dijk ayağıyla, hayır. Mesut gerçekten yoruldu gibi geliyor bana. Skriniar kaptı. Skriniar'dan Maradona. Maradona gerçekten oyunculara şu an bir şey oluyor oyuna. Lionel Messi görüyor. Messi, Rashford ve tabii ki de 5. gol.
Marcus Rashford. Messi 2 gol ve 1 asist Rashford'a. İlk yarı sanırım şimdilerde sona erecek. Ve ikinci yarıda Mesut Özil oyundan çıkmak zorunda. Çünkü Mesut gerçekten çok yoruldu. Takım yönetiminden Mesut Özil'i çıkarıyoruz arkadaşlar. Onun yerine Coutinho giriyor. Bayern Münih'in 10 numarası Philippe Coutinho. Benim de çok yakından takip ettiğim ve tarzını beğendiğim bir oyuncu. Arkadaşlar uzaktan etkili şutları var gerçekten onun da. Philippe Coutinho Payet basıyor. Payet alamadı. Payet basıyor. Fernandes. Bir ara Manuel Fernandes Beşiktaş'ta oynamıştı. Ben de bir Beşiktaşlı olarak gerçekten beğeniyorum. Van Dijk, Philippe Coutinho ve de takip ediyorum Fernandes'i de. Dimitri Payet. Payet'i geçer onları. Payet hızlı gidiyor gerçekten. Dimitri Payet. Rakibine ekarte etmesine az kaldı Payet'in. Payet geçemedi. Karpov, Manuel Fernandes. Payet ben varım dedi ve Depay'da kaldı top. Depay. Memphis Depay. Depay ara pası geçer mi? Geçmedi ancak alamadık. Ve top korner. Rakip hata yaptı ve korner kazandık. Marcus Rashford'un da baskısı tabii ki de önemli orada. Dimitri Payet'ten iyi bir orta gelirse gol olabilir. Ve Depay'a doğru. Depay olmadı. Maradona'ya döndü top. Maradona iyi ortaları vardır. Maradona kaldırdı. Memphis Depay'a gelmedi top. Depay vuramadı. Van Dijk gerçekten çok kalıplı bir oyuncu. Vücudunu çok iyi kullanan bir oyuncu. Depay, Memphis Depay, Rashford, evet böyle. Rashford aldı. Çevirirse içeriye belki gol olur. Ronaldo dışarıya. Cristiano Ronaldo dışarıya gönderdi topu. Önemli bir pozisyonda kaçtı gerçekten. Ronaldo hat-trick yapamadı bugün. İkinci pozisyonunu kaçırdı hat-trick için. Hat-trick az kaldı Messi ve Ronaldo için. Payet basıyor. Bıstrovic. Bıstrovic verdi pasını. Sigurdsson. Sigurdsson arkasına döndü Manuel Fernandes. Manuel Fernandes ile Payet karşı karşıya. Hangisi? Payet aldı topu, verdi pasını Rashford'a. Hızlı bir atak. Karpov'la karşı karşıya. Ancak Rashford uçak gibi gidiyor adeta. Bilmiyorum kaç kilometre hız. Rashford vuruyor. Rashford da ikinci golünü attı. Marcus Rashford da ikinci golünü attı. 3 oyuncu adeta hat-trick için oynuyor. Rashford, Ronaldo ve Messi hepsi ikişer gol attı gerçekten. Coutinho bastı, Coutinho alamadı. Beklediğim performansı veremiyor Coutinho. Sigurdsson, Sigurdsson son anda Van Dijk. Coutinho kaptı. Coutinho ilerliyor topla. Topla dribbling halinde Coutinho. Philippe Coutinho iki rakibine ekart etmeyi başardı. Coutinho gidiyor. Philippe Coutinho gole gidebilir mi? Gidemedi. Coutinho yerde kaldı. Bustrovic. Bustrovic aldı, verdi pasını. Sigurdsson. Sigurdsson aldı. Sigurdsson Chalov'u gördü. Chalov Van Dijk kaptı. Van Dijk verdi ara pasını.
Paye veriyor pasını ancak Depay kendini şaşırdı adeta. Beyni dönmüş bir insan gibi oldu adeta Depay. Ronaldo, Bistrovic, Bistrovic'ten Sigurdsson, Sigurdsson Depay kapmayı başardı ancak hakem düdüğünü çalıyor. Faul var dedi maçın hakemi. Keşke bu tür oyunlarda var olsa diyeceğim ama zaten oyun bilgisayar sistemi arkadaşlar. Bence güzel olurdu bir şekilde gerçekten öyle bir şey olsa. Paye verdi pasını. Depay, Manuel Fernandes geçemedi Depay'ı. İyi bir hareket Depay'dan. Depay çok hızlı bir isim. Rashford'a verdi. Rashford Ronaldo'yu gördü. Cristiano Ronaldo 3'e gidiyor. Ronaldo 3. golünü atıyor. Cristiano Ronaldo. Ronaldo hat-trick yaptı. Ve Rashford ve dahi Messi için hat-trick'e sadece bir gol kaldı. Coutinho koydu ayağını aldı. Ben varım burada dedi Coutinho. Coutinho ilerliyor. Coutinho gidemedi. Coutinho verdi ara pasını Lionel Messi'ye. Messi döndü arkasını. Messi geçti rakibini. Messi'den bir orta gelir mi? Geldi. Depay vuruyor dışarıya. Memphis Depay. Dakikalar 89'u gösteriyor arkadaşlar. Maç her an sona erecek ve videomuzun sonuna yaklaşıyoruz. Cristiano Ronaldo, Akın FV, Karpov, Marcus Rashford basıyor. Ronaldo, Vasin verdi Obliakov, Obliakov'dan Divev'e söyleyemiyorum arkadaşlar, kusura bakmayın, artık dilim dolandı bayağı hızlı sunmaktan. Bir gol daha neden olmasın? Sadece 2 dakika. Haydi çocuklar, bir gol daha. Ronaldo. Ancak o gol gelmiyor arkadaşlar ve maç sona eriyor. Tam tamına 7 gol. Ronaldo'nun numarası, forma numarası. Ronaldo iyi bir performans. Hat-trick, Messi 2 gol ve Rashford'a duble yapıyor. 2 gol atıyor arkadaşlar ve oyuncularımızla sözleşmeyi yenileyelim. Herkes iyi bir performans çıkardı. Ben de umarım size olabildiğince iyi anlatmaya çalışmışımdır arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Kendinize dikkat edin arkadaşlar.